İnsanlık tarihinin hangi evresine gidersek gidelim, dinden ve dini inanıştan tamamen bağımsız bir toplum görmek oldukça zordur. Tarih öncesi dönemde insanların yaşadıkları coğrafyanın da katkısıyla çeşitli nesnelere ve totemlere atıfta bulunarak gerçekleştirdikleri bu inançsal doyum zaman içerisinde değişerek farklı inançsal yapılara büründü. Tarihin kadim topluluklarından olan Türkler de dinin bu serencamından bağımsız kalmadı. Animizm, totemizm ve dinamizm gibi bir takım kurumsal olmayan ilkel inanç sistemlerine bölüm bölüm aidiyet hisseden Türkler yine zaman içerisinde çeşitli coğrafyalarda günümüz kurumsal dinlerine aidiyet hissederek özellikle de İslam'ın dünyaya mal olmasında önemli rol üstlenmişlerdir. Animizm. Türklerin en uzun süre kullandıkları gök tanrı inancının içerisinde yer alan animizm inanışı, esasen her nesnenin bir ruhu olduğunu ve bu yolla doğada bulunan insan dışı canlıların önemine göre kült haline gelişiyle ilgilidir. Bu yönüyle Türklerde yer ve su kültü inançsal olarak önemli bir konuma sahipti. Özellikle kamlar dualarında gök tanrı dışında benimsedikleri bu kültlerden yardım isterlerdi. Kült edinen bu nesnelerin yaşanılan coğrafyadaki hayatı idame ettirmedeki rolleri şüphesiz onların neden değerli olduğunu bizlere sunacaktır. Totemizm. Animizm gibi insan ırkının ilk dini inanışlarından biri olan totemizm, daha çok hayvanlara veya onlara ait bir takım parçalara kutsiyet atfetmesi yoluyla gerçekleştirilen bir inançsal yapıdır. Bu inançsal yapıda da yine toplumların hayatı idame ettirme şekli, üretim faaliyetleri, coğrafya ve benzeri unsurlara göre şekillenip farklılık göstermektedir. Bununla birlikte bitkiler ve doğa olayları da kimi inanışlara göre totem olarak görülmektedir. Türk inanışında totemler birer tanrı vasfında görülmese de inancın önemli unsurlarından olmuştur. Bu yönüyle Hun devrinde atalar kültü haline gelen kurt, Türklere değerli görülen hayvanların başında gelir. Bu nedenle kurt soyundan gelindiğine dair mitler üretilmiştir. Dinamizm. Türklerdeki dinamizm inancını anlayabilmek için önce kulakların aşina olmadığı dinamizm inancının ne olduğunu bilmek gerekir. Doğada var olduğuna inanılan, özellikle de bazı nesnelerde, insanlarda ve hayvanlarda daha belirgin olduğuna inanılan dinamik ve mistik kuvvetle yüklü inancın genel adıdır. Bazı canlıların uçması, yüzebilmesi ve suda derine dalması gibi insanlardan üstün yönleri gözlem yoluyla fark edilmiştir. İlkel toplumlardaki bazı konumlu kişilerin, kamların, büyücülerin veya savaşçıların çeşitli yönleriyle sivrilmeleri çevrelerinde korku oluşturup saygı kazandırdığı gibi onlara bir takım olağanüstülükler de kazandırır. Yine bu inançsal sistemin izlerini Türklerin eski dini olan Gök Tanrı'da da kam ve kültlere yüklenen sıfatlarda görmek mümkündür.
Gök Tanrı. Türk kültüründeki inanç ve inanış unsurları belirlemek adına ilk başvuracak dini inanç şüphesiz ki Gök Tanrı inancıdır. Türk toplumunun büyük bir bölümüne yayılan en yaygın ve uzun süre inançlardan biri olan Gök Tanrı inancı, İslamiyet'in kabulünün ardından dahi geleneklerle birlikte kendine yer bulup izlerini günümüze kadar ulaştırdı. Bu inançsal yapının ekseninde animizm, dinamizm ve totemizm gibi inançsal şekillerle desteklenmiştir. Ancak burada şunu belirtmek gerekir, Türklerin inanışına dair yapılan bazı araştırmalar eski din olan şamanizmi göstermektedir. Ancak yeni yapılan çalışmalarla eski Türk dini olan Gök Tanrı dini ile şamanizm arasındaki farklar belirginleşmeye başladı. Şamanizm bir dinden ziyade şaman denilen mistik bir kişinin iyileştirme, ruhlarla etkileşim kurma, trans ve vecd teknikleri uygulama gibi davranışların etrafında oluşan bir inanış olduğu bilinmektedir. Bu yönüyle zamanla Gök Tanrı inancının içine yerleştiği öngörülmektedir. Yapılan yeni araştırmalar ışığında Türklerin eski dininin şamanizm olmadığı fikri yaygınlık kazanmaya başlamıştır. Budizm. Bahse konu olan dinlerin Türklerin tamamı tarafından kabul edilmediğini, bazı gruplar tarafından benimsendiğini belirtelim. Bir inançsal sistem olarak Budizmin Türk töresi ve gelenekleriyle çok fazla uyuştuğunu söylemek mümkün değildir. Bu nedenle de Göktürkler Budizmin din olarak kabul edilmesini kendi inançlarına ve törelerine ve karakterlerine aykırı buldukları için reddetmişlerdir. Dokuz Uygur kabilesiyle birlikte bazı bilginlerin aykırı görüşüne rağmen Fuat Köprülü'nün Türk saydığı yüzeyçilerde Budizmin yaşayıcısı ve yayıcısı olmuşlardır. Ancak genel anlamda Türkler arasında yaygın bir inanç haline gelememiştir. Maniheizm. Türklerin inançsal yaşantısına derin etki eden dinlerden biri olan Maniheizmin Uygurlardan önce de etkili olduğu görülmektedir. Bu inançsal yapı özellikle Göktürk Kağanlarının soyundan gelen Toğristan Yagbularının merkezinden yayılmaya başladığı düşünülmektedir. Tarihi kaynaklarda ise sekizinci yüzyıldan itibaren Uygurların resmi dini olduğu belirtilir. Budizm gibi Türk toplumunun nitelikleriyle uyuşmayan bu din, Uygur tahtında bulunan Böğü Kağan'ın istemesine rağmen Türklerin tamamına yayılan bir din olmadı. Kabul edenler de bağlılıklarını uzun süre devam ettiremedi. Zerdüştlük. Türklerin dini yaşayışını etkileyen bir diğer din ise özellikle Sasaniler döneminde daha da kurumsal hale gelen Zerdüştlüktür. Dönem İran coğrafyasından kaçan ve ekonomik gerekçelerle göç eden Fars nüfusu vesilesiyle Türk coğrafyalarında yayılma gösteren Zerdüştlük, Orta Asya Türk kültür ve sanatı üzerinde derin izler bıraktı. Hristiyanlık. Türklerin inanç yaşantısında kendisine taraftar bulan dinlerden biri de Hristiyanlıktır. Türkler arasında çok yaygın olmayan Gagavuz Türkleri ve Çavuşlar arasında taraftar bulan Hristiyanlığın Orta Asya'daki varlığına dair izler dördüncü yüzyıldan öteye gitmemektedir.
Musevilik. Yerleştikleri coğrafi konum itibariyle çeşitli kültürlerin geçiş noktasında bulunan Hazarlar, Museviliği kabul eden Türk kavmidir. Hazarlar, kesin olmamakla birlikte Bulan Hakan'ın hakimiyeti döneminde Musevilik inancının Karay mezhebine kabul etmişlerdir. İslamiyet. Türklerin İslam dinini kabul etmeleri gerek Türk tarihi, gerek İslam tarihi, gerekse dünya tarihi açısından çok önemli bir hadisedir. Türklerin Müslüman olması İslam kültürüne ve siyasetine taze ve dinamik bir güç kazandırdığı gibi yayılma hızı duraklamış olan İslamiyet, Türklerin Müslüman oluşuyla çok daha uzak coğrafyalara yayılma imkanı buldu. Bu noktada yaygın görüş olarak ilk Müslüman Türk devleti Karahanlılar olarak bilinse de bu kanaatin aksine ilk Türk Müslüman devleti İdil Bulgarlarıdır. Türkler arasında hızla yayılan İslam dini, Maniheizm, Zerdüştlük, Hristiyanlık ve Budizm inançları önemini ciddi oranda yitirdi. Türklerin İslam ile olan münasebetini betimlemek gerekirse Hamdi Danışment'in şu ifadesi oldukça önemlidir. İslamiyet bugünkü varlığını hangi derece Türklere borçluysa Türkler de milli varlıklarını İslam'a borçludur.